Gerek Türkiye'den gerek tüm Avrupa Birliği, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına şu an değişmeyecek. Türklere kapıları kapatmışlar. Almanya başta olmak üzere Türkiye'ye.
Allah korusun.
Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek Türkiye'den gerekse de beni dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bildiğiniz üzere izin sezonu artık geldi. Avrupa'nın hemen hemen bütün bölgelerinde okullar kapandı ve vatandaşlarımız akın akın Türkiye'ye gidiyorlar, gidecek olanlar var vesaire. Allah içerisinde vatan sevgisi, vatan hasreti çeken herkesi tez zamanda sevdiklerine kavuştursun diyoruz. Şimdi bu videomuzda Berlin'de yaşanan, Almanya'nın başkenti Berlin'de havalimanında yaşanan bir olayı anlatacağım. Bu hatanın yapılmaması için, izin sezonu olduğu için herkesi uyaracağım. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da yaklaşık 40 yıldır yaşayan bir karı koca üzerlerinde 76.000 euro nakit parayla Berlin Brandenburg Havalimanı'ndan Türkiye'ye giderken gümrük kontrolü sırasında güvenlik aramasında değerli izleyicilerimiz yakalandılar. Hem kadının hem de erkeğin maalesef iç çamaşırlarının içerisine saklanmış halde bu kadar para ele geçirildi. İster istemez insanın aklına şu geliyor. Hiç mi insan akıl etmez bu kadar parayla havalimanından geçmek, uçağa binmek mümkün değil. Üstelik yakalanan paralar bir folyoya sarılmış. Anladığımız kadarıyla folyonun içindeki herhangi bir şeyin görünmeyeceğini ya da X-ray cihazında bu paranın anladığım kadarıyla görünmeyeceğini düşünmüşler. Evet, iki kişiler. Normal şartlar içerisinde gümrük kurallarına göre Avrupa Birliği'nde bir kişi nakit olarak 9.999 euro götürebilir. Hadi 10.000 euro diyelim. İki kişi 20.000 euro götürebilir. 76.000 euro arkadaşlar. İşin düşündüren tarafı, maalesef bu karı kocanın Almanya'da sosyal yardım aldığı da ortaya çıktı. Ben cehalet diyorum, kusura bakmasınlar bu izleyicilerimiz izlerse. Yani Avrupa'nın ortasında bu kadar parayı sen nasıl olur da havalimanından geçerek Türkiye'ye götürürsün? Tabii ki biz karayoluyla da götürmeyin diyoruz ama hava yoluyla bu kadar parayı götürmek demek bile bile gelin beni yakalayın demek. Şimdi gümrük kurallarını anlatacağım size bugün. Özellikle dönüşte daha çok vatandaşımızın canı yanıyor Türkiye dönüşünde.
Nakit para konusunu söyledik. Artık bunu hepimiz biliyoruz. Özellikle Türkiye dönüşünde et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri götürmek, getirmek yasak. Peki nedir bu et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri? Bakın. Peynir götürmek yasak. Çökelik götürmek yasak. Detaylı anlatıyorum çünkü her yıl binlerce vatandaşımız Sırplar ve Bulgarlar başta olmak üzere gümrük kapılarında binlerce euro para cezası ödüyor. Peki et ürünleri nedir? Sucuk götürmek yasak, kavurma götürmek yasak, pastırma götürmek yasak, yasak, yasak. Yolda sadece tüketeceğiniz kadar gıdayı götürebilirsiniz. Bunun dışında maalesef Avrupa Birliği diyor ki ben cezayı yazarım diyor. Sırbistan, Bulgaristan'da değerli izleyicilerimiz her izin sezonunda diyorlar ki tamam Türkler geliyor. Bunların arabasında hiç yoksa 5 kilo bu sarı kapaklı bidonların içerisinde peynir vardır diyor. Kurbanlar geliyor diyor. O nedenle ne böyle bir risk alın ne de değerli izleyicilerimiz para cezası ödeyin. Ben anlıyorum sizi. Yani memleketten getirmenin şeyi bir başka oluyor falan, saygı duyuyorum. Zaten sizler de bunun ticaretini yapmıyorsunuz. Ben de bunu biliyorum. Yani vatandaş 5 kilo peynir getirecek, bunun neyin ticaretini yapacak? Yani çoluk çocuğuyla beraber yiyecek ama Avrupa Birliği diyor ki, onların söylediği bu. Bu et ve et ürünleri, süt ve süt ürünlerinde gıdalarda çeşitli bulaşıcı hastalıklar ya da bulaşıcı mikroplar vesaire işte olabilir. O nedenle Avrupa'ya girmesine izin vermiyoruz diyor. Savunmaları bu şekilde. Maalesef doğru da olmasa da ya da vatandaşlarımızın büyük bir kısmı bu duruma itiraz etse de yapacak bir şey yok. Altın konusuna geliyoruz. Bakın özellikle memlekette işte dönerken bizim çeyrekçilerimiz, bilezikçilerimiz çok oluyor. Normal, bizim kültürümüzde var bu. Saygı duyuyorum. Ancak günlük takı miktarı 423 euro olabilir. 423 euronun üzerindeki bir bedel maalesef eğer altın bu bedelse el konuluyor. Aman diyorum, aman diyorum, aman dikkatli olun. Hiçbir şekilde paranızı kaptırmayın diyorum. Bunun için detaylı anlatıyorum. Yani vatandaş Almanya'dan giderken 76 bin eurosunu kaptırıyor. Nasıl yakalandım diye feryat ediyor. Şimdi git derdini sen Marco Paşa'ya anlat derler değerli izleyicilerimiz. Maalesef tablo bu şekilde. Şimdi değerli izleyicilerimiz güzel bir haber verme zamanı geldi. Benim de bir evim olsun. Ben tatilimi kendi evimde yapmak istiyorum. Doğası, plajı, denizi muhteşem olsun diyorsanız ve taksitli bir şekilde ev sahibi olmak istiyorum diyorsanız bu dakikadan sonra anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyiniz. Artık herkes tatilini kendi evinde yapacak. Otellere binlerce euro her yıl para ödemeyecek. Nerede ev sahibi olacaksınız? Yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Üstelik %35 peşin, geriye kalan kısmını vade farkı olmadan, faiz olmadan taksitli bir şekilde ödeyeceksiniz. Her bütçeye uygun ev var. İster 100 bin euro, 150 bin, 200 bin, ne kadar paranız varsa. Bunun için Housepoint'in yetkilileriyle irtibata geçmeniz yeterli. Yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs'ın doğası, plajları, bunun yanı sıra kültürü zaten biz neysek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de o demektir. O nedenle bu fırsat 40 yılda bir ayağımıza gelen büyük bir fırsat. Kıymetli izleyicilerimiz, eğer siz ekran altında görmüş olduğunuz Housepoint'in telefon numarasıyla irtibata geçerseniz Housepoint'in yetkilileri sizin beklentilerinize uygun, örneğin daire istiyor olabilirsiniz, villa istiyor olabilirsiniz. Sizin bütçenize ve beklentilerinize uygun olan evlerin fotoğraflarını, videolarını, fiyatlarını gönderecekler ve evet ben bu evi alabilirim derseniz de siz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gideceksiniz. Housepoint'in yetkilileri sizi havalimanında alacak, evinizi görerek alacaksınız. Beğenerek alacaksınız. Housepoint'in yetkilileri sizi misafir edecek. Ben de tatilimi kendi evimde yapmak istiyorum diyorsanız bu fırsat çok çok özel bir fırsat. Çünkü fiyatlar bizim kanalımızın izleyicilerine özel. Bunun da altını çiziyorum. Evet, bugüne kadar benim yapmış olduğum bu yayınlar neticesinde bana güvenerek Kuzey Kıbrıs'a giden ev sahibi olan tüm vatandaşlarımıza bana göstermiş oldukları bu güven için ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah sıra sizde, siz de taksitli bir şekilde ev sahibi olacaksınız. %35 peşin, geriye kalan kısmını vade farkı, faiz, banka olmadan siz yavaş yavaş ödeyeceksiniz. Bu kadar basit. Üstelik değerli izleyicilerimiz, şunun da altını çizelim. Kısa bir süreliğine anlatacağım konu özel bir konu. Sadece sınırlı sayıdaki daire sayısı için %50 peşin, 50 ay taksitle hemen teslim ve üstelik yine bizim kanalımızın izleyicilerine özel evin tüm mobilyaları da hediye edilecek. Artık ne diyelim, hayırlısı olur inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Gerek Türkiye'den gerekse de beni dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.